Selam arkadaşlar, ben Enes. Bugün Merge Tactics'te üç bin yedi yüz kupada maçlar atacağız. Maçlara geçmeden önce evet, Supercell sağ olsun oyundaki ismimi banladı diyebiliriz. İsmimin neden Clash oyuncusu olduğunu merak edenler için hemen açıklıyorum. Normalde ismim Y T Royale T F T'ydi ama Supercell oyuncu adında veya klan isminde Y T görünce otomatik olarak ismi Clash oyuncusu, klan adında klan etiketi yapıyor. Ve ismi değiştirmek için de maalesef bin taş istiyorlar. Yani benim şu an iki yüz yetmiş sekiz taşım var. O yüzden bin taş bulana kadar ismimiz Clash oyuncusu olarak kalacak ve devam edeceğiz. E, bu arada iki gündür şehir dışındayım. O yüzden video atamadım. Telafi olarak da cumartesi günü, yani yarın altı buçukta uzun bir canlı yayın yapacağız. Canlı yayınları kaçırmamak için de abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hazırsanız maçlara geçelim. Maçımızı buldu. Yükseliş etkeni gelmiş. Hemen şöyle bir bakalım. Ee, ne geldi? Goblin gelmiyor. Goblin makinesi geldi. Goblin makinesini alsam mı? Assassin var ya. Aslında şu an ben buradan altı şövalyeyi alacağım. Belki olur da buradan Valkür'ü kesersek. Valkür'ü kesersek burayı alabilir miyiz acaba? Bir bakayım. Sanmıyorum Valkür'ü kesebileceğimizi de. Deneyelim. Abi büyücü de alan hasarı vuruyor. Arkadaşlar bakalım, Clash oyuncusu olarak girdik maça. Clash oyuncusu ismi bize uğurlu gelecek mi bilmiyorum. Şu an dört hasarla başladık. Yani hoşuma gitmedi. Ama en azından şöyle düşünelim arkadaşlar. Üçüncü turu görebilirsek eğer e, altı şövalye üç yıldız yapabiliriz. Şuradan bir an bir val... Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Şunu göstermeyelim. Abi ben burada assassin koyacağım ve buraya atlatacağım bu arada. Net öyle bir şey yapmam gerekiyor. Kimse görmeden. Tamam, görmemişsindir inşallah. La Barbara gitti, arkaya çekti adam. Diğeri de diğer arkaya çekti diğeri de. Oha kardeşim, ne bu? E, biz buradan da hasar yedik. Arkadaşlar üçüncü turu göreceğiz ama dördüncü turu göremeyeceğiz. Etkeni kullanamayacağız gibi. Evet, ilk maçın günah olmaz demişler. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İlk maçta patladık galiba. Yani ben burada ne yapayım? Neyi çevireyim kardeşim? Ne istiyorsunuz benden? Ne abi bu? Oha oğlum, bu adamı yenemeyeceğiz ki biz. Bu ne oğlum? Abi biz eğlendik. Ya büyücü üç, üç seviye büyücü yapalım. Belki oradan döneriz. Şöyle bir şey yaptım. Abi adam beş kartla çıkıyor. üç kartla çıktım. Büyücü koysak yener miydik? Hadi oğlum. altı şövalye yap. Bir de adam arkaya da kart koymuş ha. beş kart önde, bir tane de arkada kart var. altı kartla çıkmış. Helal olsun kardeşim, bu yapıyorsun bu işe. Neyse, Allah'tan kraliyet ailesi sağlam iş yaptı. Ulan yeniyoruz mu lan buraya?
Neyse arkadaşlar, şimdi büyücü üç seviyeyle comeback atarız inşallah. <laughs> Onu da düşünüyorum. Abi şu elektrodevi falan alın. Büyücü üçü satmayacağım bu arada. Satarsak bu ne oğlum? Büyücü üçü satmayacağım. Yavru ejderha falan bulup elektrik garip bir şeyler yapmaya çalışacağım buraya. Umarım patlamayız. Cellat falan geldi. Abi ben bunları istemiyordum ki. Biz nasıl buraya geldik ya? Ne yapayım ben, Assassin mi açayım? Bak Goblin açalım bari ya. Dur Pekka geldi. Pekka ile As açalım. Dur Pekka'yı da iki seviye yaptık. Tamam güzel. Pekka iki seviye yaptıysak şu mızraklı Goblin'e yetmiyormuş zaten iksirim. Abi maksimum verim yaptık. Adam haydut üç yıldız yapmış. Haydut üç öldü oğlum adam. <laughs> Oğlum sihirbaza gitti la adamın haydut üçü. Adam elendi. Lan adam haydut üç ile elendi kardeşim. <laughs> Oğlum biz gittik büyücü üç yıldız yaptık. Adamı yeniyoruz. Oğlum insan bir bakar oraya şey açar. Cüsseli falan kalkanı vermeye çalışır. Ben de bakmadım rakibe de. Ulan adam harbi biraz <laughs> kötü bir şekilde elenmiş oldu da yapacak bir şey yok kardeşim. Haydut üç hem de adam iki as açmış biliyor musun? Ulan sihirbaz açık olmasa net elenecekmişim burada. Şimdi ben buraya ne atacağım? Bir tane yavru ejderha istiyorum. Çok güzel. Yavru ejderhayı da koyduk. Ben burada şu an ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Böyle bir komp vardı ama yanlış yapıyoruz. Bu ne abi? İskelet Kral üç, Barbar üç. Umarım buraya elenmeyiz. Adam da şeye çıkmış. Cüsseli çıkmış. Bir dakika. Elektrodev fedası yapalım biz. Adamın prensi vursun elektrodeve. Büyücü üç yıldız taşır mı bize? Taşıyacağını sanmıyorum ama buradan üçüncülük bile kafi arkadaşlar. Yani böyle bir starta üçüncülük harbi şükür derim. Yeniyoruz mu lan burayı? Oğlum büyücü şov yap kardeşim. Adamsın. Bir de elektroşok çarptı adamlara. Sağlam. Güzel. Oğlum adamları yeniyoruz ha şaka maka. Elektrodev iki yıldız falan yaparsak da yolumuzu belki buluruz. Şu adam ne yapmış? Bu da cellat üç yıldız yapmış. Cellat üç sıkıntı ya. Abi üç canım var. Adamı sadece cellatı kalırsa okey bu arada. Yani sadece cellatı kalsın. Diğer ünitleri kessek kafi. Bizim mızraklı goblin ne yapıyor burada anlamıştım. Ben mızraklı goblin yerine ne koyuyorduk buraya biz ya? Gerçi normalde bu kompu ben geçen sezon yapıyordum ama mızraklı goblin yerine bir şey olmuyordu. Çünkü artı bir ünitimiz yoktu. Şu mızraklı yerine oğlum zaten üç atış hasarcım var. Mızraklı yerine sağlam bir şey koymamız gerekiyor bizim. Ne koyabiliriz ki? Şimdi bir düşüneyim abi. Mızraklı goblin yerine intikamcı koysak falan yapmaz. İş yapmaz. Yani bir, bulamadım bir şey. Mızraklı kalsın ya şu an iki seviye. De abi Mega Şövalye çok sağlam atladı ya. Buraya elenmeyelim. Hadi büyücü. Taşı beni. Tamam güzel. Güzel elenmedik. Ulan var ya cellat görmeseydi onu eğer. Oha lan adamsın yavru ejderha. Hiç beklemedim hareketler yapıyorsun. Bir de botla oynuyoruz. Umarım birbirinize elersiniz. Ya benim buraya sağlam bir şey koymam gerekiyor. Bence ne koyayım biliyor musun? Adamlarda alana hasar vuran bir şey var mı? Yok. Gerçi var. Devski. Dur bakayım. Cadı iki seviye falan bulursak belki. Şu elektro şeyi alalım mı? Ben buraya var ya cadı iki seviye koysam mızraklı yerine daha iyi olur. Ön tarafı biraz da tanklarla hem.
Gerçi bu sefer de şey olacak. İntikamcının bonusunu alamayacak Pekka. O da kötü olabilir. Abi o zaman üç seviye şey deneseydik keşke. Ben burada bir goblin açalım ya. Bir goblin açalım, biz niye şey yapmıyoruz? Elektro'da buraya yeneriz değil mi? Tamam, burayı yeneceğiz. Burayı her türlü yeneceğiz çünkü şeyimiz var. Abi var ya, normalde Haydut üç güçsüz değil arkadaşlar. Haydut üçe buff attılar. Gereken vuruş sayısı ikiye düşürdüler. Normalde üç vuruşta bir stun atıyordu. iki vuruşa düştü. Güçlü ama bizim sihirbazdan altı saniye adamın haydutunu dondurduğumuz için haydut hiçbir işe yaramadı tabi. Şu adamlar birbirinizi eleyin be. Hadi oğlum. Oğlum bunlar ikisi de birbirini elemeyecek. Bak üç can, adam bir can kaldı ya. Ya bak beni buradan üçüncü yapmayın. Bak bu kadar dilenmişiz. Bu adamla oynuyoruz. Elektro devi şey yaptım. iki yıldız bunu yaptım. Oğlum üç yıldız şey yapar mıyız? Yapmayız. İnanmam. Şimdi şunu bir sat. Elektro büyücüyü de bir iki yıldız yapalım. Abi yavru ejderha da geldi. Var ya. Şunu satsam üç x lira. Evet, yavru ejderha almak daha worth ya. Şimdi şöyle düşündüm. Alev, alevi açık, hasarcısı açık. iki yıldızlı yavru ejderha daha iyi olacak tabii ki de iki seviye mızraktan. Elektro devin canını arttırmışlardı. beş bin beş yüz canı var. Abi bence okey. Ben benim şu adamı yenmem gerekiyor ya. Bir tek Cellat üçü var. Cellat üçte de iki tane var. Baksana Cellat'ı bir de altı saniye boyunca biz sihirbazdan dönüştürüyoruz. Ama kafa atmayın bombaya. Bombayı sağlam oturdular. Ama uf abi sağlam yendik. Vallahi sağlam yendik. Cellat'ı üç seviye yaparsak var ya. O bu adamı da yeneriz. Bu adamı da sağlam yeneriz. Bir, bir cellat. Cellat'ı bulup verir misin bana? Cellat, cellat istiyorum. Bu adam bir şey üç yıldız yapar mı? Valkür. Şunu bir alalım da. Cellat üç. Adamsın be oyun. Adamsın kardeşim. Evet, eksik kartla çıkacağız ama yapacak bir şey yok. Cellat'ımızda da şimdi as buff'ı var. Ya adam en azından cellatımı kesemez diye düşünüyorum. Elektro devi tepecek adam. Ya ben Pekka'yı mı teptirsem acaba? Şu cellatı da İskelet krala mı vurdursam ya? Ya da abi elektro devi geri ittirsin, tamam mı? Sonra Pekka tanklasın. Elektro dev de o sırada özelliğini doldursun. Her şey hesaplı. Aa adam şey cüsseli kapatmış. İşime yarar. İşime yarar. Adamın oğlum iskelet kralı elini kaldıramadı ki. Niye bu cüsselisini kapattı? Arkadaşlar üç bin yedi yüz kupada oynuyoruz. Şu an dünyada ilk iki yüzde civarındayız yani. İlk iki yüzde oynuyoruz. Adam cüsseliği kapattı iskelet kralı. Bilmiyorum niye böyle bir şey yaptı. Tebrik ediyorum. Ya bir şeyler yanlış yaptılar ama olsun. Clash oyuncusuyla aldığımız sağlam bir galibiyet. Yani Clash oyuncusunun iki beğenmedim ama olsun. Şöyle bir kompa bakıyoruz arkadaşlar. Komp ciddi anlamda çalıştı. Bir S S alsaydım keşke. Kapağı koyardım ama S S alamadık. Olsun arkadaşlar. Bir sonraki maça geçelim. Bir sonraki maçımızı bulduk. Terfi etkeni geldi bu sefer de.
Madara Uchiha. Oo, Goblin'e başladık. Güzel. Güzel. Mızraklı iki güzel. Mızraklı üç mü? O var ya şu an var ya şuradan bir tane mızraklı alsın. Mızraklı üç ile başlasam var ya oyun biter. Abi biz bunu fazla öne çektik. Umarım bu çektiğim önden dolayı patlamayız. Neyse aynı hedefe vurdular. En azından aynı hedefe vurdular ama şu dartı ben sola çekseydim şu mızraklı goblinle keserdik. Neyse abi inşallah bu yüzden patlamayız. Adam rakiplerin kupası da yüksek gibi geldi. Ben buradan cellat almayacağım. İşte bu yüzden almadım. Şimdi abi ben bir şeyleri çevirmek istiyorum. Aslında var ya canım olsa şu mızraklı goblini çevireceğim böyle. beş iksirlik üç yıldızı karta çevirene kadar çevirmek isterdim de. Abi o riski alamayacağım şu an. Aa bu adam ne? Adam Ruh İmparatoriçesi oynuyormuş la. Kardeşim kolay gelsin. Bakayım kaç vuracağız sana. Tamam bu adam bizden en az üç yer ya. üçü var tamam. üç yiyecek güzel. Bu adam üç vurmam iyi oldu. Terfi etkeninde ne kadar iksir kasar bilmiyorum. Acaba oyuna dönebilecek mi? Çok merak ediyorum ya. dört canı kaldı. Şu an mesela şu on canlı adamla oynasa şu çocuk. Ama biz oynayacağız tabii. Niye adamla oynasın ki? Biz de oynayacak çocuk. Adam bizi yenmesi gerekiyor. Yani bize sağlam geçirmesi gerekiyor. Başkasına geçirirse olmaz tabii ki de. Ya şu goblini ben çevirsem mi ya? Bir yıldız bir işe yaramıyor. En azından bir iksirli başka bir şey çeviririz değil mi? Al dönüş kardeşim. Eksik kartla çıkacağım da bu kart olsa ne olmasa ne. Şu adam bakalım şu komp. Abi bu adam eler mi acaba onu ya? Şu şeyi çok merak ediyorum. Bu adam eğlenecek mi? Abi iki seviye barbar falan yapmış. Ben şu an kendi maçımdan çok bunların maçını merak ettim. Abi biz iki seviye mızraklı falan taşımaz ki. Abi bu adam buradan comeback atacak bu arada. Yok. Yenemiyor değil mi? Yeniyor mu? Dur ben bir kendi... Oğlum beni yenmişler la bu arada. Dur şunu kes. Tamam güzel. En azından biz iki hasarla kapattık. Çocuğun bir canı kaldı. Kaybetti. Ulan var ya elense çok iyi olacaktı ya. Şimdi gidecek klandan bir şeyler çözecek. Bu adamla oynuyoruz da. Ulan var ya. Abi bana Mega Şövalye mi? Mega Şövalye verdi. Mega Şövalye istemiyorum. Bana şuradan bir tane abi prenses alayım değil mi? Prenses ver bana. Şunu da şöyle yapacağım. Ön tarafta da iki asım açık. Pekka güzel tanklar. Şunu da çevireceğim bir şeye. Ya Pekka'yı ittirsin fark et. Ne yaptı lan bu? Oğlum adam dört kartla çıktı. Kardeşim sakin ol. Adamdan iki tane fazla kartımız var. Bir tane eksik kart koydu. Heyecanlandı bir an yetiştireyim dedi. dört kan açayım dedi. Bakayım dört klan kurtaracak mı seni? Kurtarmadı. Görüşürüz dostum. İyi denedin ama yapacak bir şey yok yani bu metada Ruh İmparatoriçesi oynamak ciddi anlamda çok zor. Şansın çok yaver gitmesi gerekiyor. Pax, Pascal'la oynuyoruz. üç seviye biz de şey yaptık. Bir de yavru ejderhayı alalım buradan. Atışı açalım.
Ön taraftaki tankları beğenmedim ben. Yani buraya sağlam bir tank bir şey çözmemiz gerekiyor. Pekka üç olur bu arada, biliyor musunuz mu? İki tane Pekka. Pekka tutan var mı başka? Abi ben bu Pekka'ları alıyorum ya. Bu adamlar şimdi yam yam gibi Pekka tutacaklar. Yapacak bir şey yok. Pekka'yı diğer Pekka ittireceğim mi? Yok, ittirmedi. Adam dizilim bile umurunda değil adamın. O kadar. Ben burayı ne isterim biliyor musun? Prens isterim. Bu arada alttan prens alabilirdik. Pekka ise prens alıp savaşçı açabilirdim. Kafa atmayın bombayı artık. Abi bizim takımdaki şeyler niye kafa atmayı bu kadar seviyor? Özellikle bombanın üstüne yürüyorlar. Ben, ben de olsa o dev iskelet rakipteki kartlar yürümez. De yapacak bir şey yok. Pekka versene be. Ah lan cellat be. İnanmıştım. Harbi inanmıştım. Cellatı koyalım. Yavru ejderha kalsın. Ben buradan şöyle bir şey koymak istiyorum. Savaşçı açtık. Madere abi keşke botla oynasaydık ya. Ama bu adamı yener miyiz? Yani okçu. Bak bu güzel. Okçu Pekka'ya çevirir misin? Ya da bana cellata çevir. Bir şey çevir. İnşallah işime yarayan bir şey çevirir. Bir yandan da soylu buff'ı açtık prensese, gayet güzel. Yani abi hasar olarak baktığımızda, bu arada şunları şöyle bir alalım. Şunu şöyle yapalım. Bu adam şimdi gider kraliçeyi şey dizer. Ön tarafa dizer. Dart'la şeyi koruyalım abi. Mızraklı goblini koruyalım. Diğerleri ölsün. Ya bu prensesin vuracağı hasardan ne olacak? Veya bir seviye cellat ne işe yarayacak? Eler miyiz bu adamı? Elersek çok iyi olur bu arada. Vallahi eledik. Güzel. Üst seviye iki tane kartımız var abi. Eleyelim zaten. Pascal'la kaldık. Adam üç bin. Hayır. Dev iskelet yapmış. Abi ne ver? Oha cellat ver. Vallahi cellat verdi. Cellat. Bir tane daha cellat verir misin? Üst seviye. Oğlum geliyoruz kardeşim, bekle. Şunu bir düzeltelim. Adamla engellenmesi gereken onu. Oğlum bu ne? Oğlum ne yaptı lan adam? Kardeşim sen nereden buldun Dart Goblin dört yıldızı? Hayırlı işler. Biz de burada üç seviye Dart falan iki yıldızlı cellat bulduk diye seviniyoruz. Dur belki üç yıldızlı şey buluruz. Bir ümit. Bir ümit. Ver oğlum. üç seviye cellat. Aldık şu an başına. Neyse. <clears throat> Şunu bir geri ittirelim de dev iskeleti geri ittirsek ne, ittirmesek ne. Bak adam da şey. Aa! Oğlum adam iyi blokladı lan. Ben soldaki şeye vurur zannettim, vurmadı. Aha bir de içimize yürüdü dev iskelet. Eyvah. Zaten yürümese de kaybedecektik de. Arkadaşlar dört seviye Dart Goblin çok güçlü ciddi anlamda. Adam dört menzili mi açmış? Yok, iki menzili açmış. Ama dört seviye mızraklı Goblin, mızraklı diyorum. Dart Goblin'i büyük ihtimalle yenemezdik. Ya, prensi düzgün dizseydik ya, kaybedecektik buraya her türlü. Çünkü adamın daha on canı var. Adamın kompa bak. Yani üst seviye dev iskelet, dört yıldızlı Dart Goblin bu. Şunları da iki yıldız yapardı bu arada. Büyük ihtimalle gene kaybedecektik. Sıkıntı yok. Artı on yedi kupamızı aldık. Gayet kafi. Bir sıralamamıza bakalım arkadaşlar. Dünyada kaçıncı olmuşuz? Sandık açıyoruz.
yirmi dokuz Valkür. Beğenme. Beğendim kardeşim. Beğendim. <clears throat> yüz elli birinci sıradayız arkadaşlar. Gayet güzel. Bir sonraki maça geçelim. Son maçımızı buldu arkadaşlar. Bu da son maçımız olsun yani. Son maç o yüzden dedim. Yarın bol bol zaten maçlar atarız. Aran ustası geldi. Goblin alasım yok ama alacağım. Ya bunlar ne oğlum? Neyse Goblin açtık en azından. Öyle düşünelim. Şunları şöyle arkaya, arkaya dizmelik bir şey var mı? Tamam. Ya böyle olsun ki ön tarafa şövalye falan bir şeyler dizeriz. Hallederiz. Güzel. Hem adamın şeyi Goblin makinesini vurdu. Buradan adamı yeneriz büyük ihtimalle. Yani sonraki turları düşündüm arkadaşlar. O yüzden Arena ustasını daha verimli kullanmak için arkaya dizdim. Arkadaşlar yarın bir iki üç saat yayın yapabiliriz duruma göre. Hmm, ne geldi? İskelet Kral. İskelet Kral. Abi İskelet Kral istiyor muyuz? İstiyoruz mu? Abi İskelet Kral alırsam ben başka bir... Ne oldu lan? Kardeşim. Bekle bekle ben buldum. İki iksir. Bulduk da bir şey bulamadık galiba. Bu ne oğlum? Altın şövalyeyi alacağım. Kesinlikle üst seviye var ya. Goblin'i öyle bir geçireceğim ki adamları arka tarafa. Adamlar da ne olduğunu anlamayacak. Normalde iki seviye Pekka çok cazip geliyor. Bana da cazip geliyor arkadaşlar da. iki seviye Pekka mı alsak ya? Oğlum üç yıldızlı Goblin'sin. Bak üstünde buff var. La bir tane barbar kesemedin. Alo. Abi ne kadar zayıf ya. Ya ben üç seviye ikinci turdan üç seviye kartla çıkıyorum. Vallahi zortladık kardeşim. Bir dakika adam. Abi şunu gösterme tamam mı? Şunu bir göstermeyelim. İskelet ejderhası falan. Fistan bunlara gerek yok aslında da. Bir kere ben bunu önünde oynayacağım her türlü. Şöyle bir kalsın. Şöyle bir şey yaptım. Şimdi bunu niye böyle koydum? Ön tarafa şövalye düşünüyorum. Pekka'nın bir işi yok da. Pekka'yı niye kullandım ben de bilmiyorum. Herhalde random geldi diye attık öyle. Bu adamı yensek kafi. Adam hiç assassin var mı yok mu diye bakmadı. Bu arena ustasında da assassinler ciddi anlamda iş yapıyor arkadaşlar. Çünkü rakipler etkenden dolayı kartların yerlerini değiştiremiyor. Tabi el başından önünü kapatırlarsa o zaman patlıyorsunuz. Gene assassinler bir işe yaramıyor da. Mesela bu adama bakalım, ön tarafları kapatmış mesela. Buna karşı bir işe yaramayacağım ben. Ha, bu kartı şu an göstermesem ne? Dur bakayım, son saniye iş yaparız. Şimdi abi dört seviye ben şey mi yapacağım anlamadım ki. Al kardeşim dört seviye şey yaparız. Oo üç seviye şey yaparım bu arada. Abi mızraklı goblin falan bunlar. Abi sağlam kaybedeceğiz ya maça. Yok yani böyle bir şey yok. Ön tarafa ben ne soylu koyabiliyorum ne bir şey. E sürekli mızraklı goblin altı şövalye veriyor. Umarım patlamayız. Adam bu arada değiştirmedi ha. Ön tarafı açık kaldı. Abi şu altı şövalye bir soylu açsak var ya tadından yenmez de. Bu adam ölüyoruz mu lan biz? Ölüyoruz mu? Şaka yapıyorsun. Vallahi eledik. Yo elemedik. Aa bir canı kaldı. Lan bir an ben a, iskeleti bizden mi sandım? Ne yaptım bilmiyorum da.
Şunu şöyle bir yapalım. Sen bir git. Artık şükürler olsun bir soylu açalım ama değil mi? Soylu açalım. Başka bir şey de açmak istiyorum. Ha bari verdin Goblin'in devamını ver. Hep niye güçlü adamlarla oynuyoruz onu da anlamış değilim de yapacak bir şey yok. Abi şu var ya. Adamın devisketini geri ittirmek istemiyorum. Ben adamın hiçbir şeyini ittirmek istemiyorum bu arada. Neyse şunu şöyle koyalım. Adamın niye bir şeyini ittirmek istemiyorum? Şimdi bak adamın devisketini ittireceğim. Bizim kartlar deviskelete falan vuracak. Tamam vurmadılar en azından. Güzel. İyi lan. Oğlum bu ne adamı... Var ya utanmasak adama sekiz vuracağız ha. Bak harbi diyorum utanmasak sekiz vuracağız. altı vurduk, orada iki tane kartımız öldü. İki kartımız ölmese adama bar geçireceğiz. Ya şöyle bir baktık abi, başka bir şey gelir mi? Mızraklı. Ya goblin makinesine falan da işimiz yok da. Ne yapalım, al goblin makinesini al hadi. Abi çok kötü ya. Goblin makinesi boş iksir kaybı mı? Adam arkaları doldurmuş. Şövalye adam, biz sabahtan beri şövalye göremedik. Adam üç yıldız şövalye yapmış ya. Helal olsun kardeşim. Umarım altı şövalyemi engellemiyorsunuzdur. altı şövalye üç yıldız yapmak istiyorum. Adamlar da tabii kardeşim diyecekler. Yapacak bir şey yok. Şuradan bir dört yıldızlı goblin yaparsak güzel olur ama ya. Ulan var ya gitti diğer mızraklı buraya atladı. Pekka o kadar A F K kaldın, kes onu. Güzel. Pekka keser misin oğlum? Şu iki seviye kartı yok. Oğlum elenmeyelim lan. Lan eleniyoruz. Kes onu. Vallahi biz eğlenecektik ha karambole. Bu adam bayağı güçlüymüş. Bak beni diğer adamla eşleştirme. Aga bok mu var beni botlarla oynatmıyorsun sen ya. İnatla diğer adamla eşleşecek. İnatla. Yok abi. Dur şuna bari şey açalım yani. Hem savaşçı açtık hem de Pekka'yı gerçi bir şey açmış olmuyoruz ama. Abi bana altı şövalye versene ya. Bir de altı şövalye. Bir adet altı şövalye alabiliyoruz mu? Öyle bir şeyimiz yok. Yani. Abi oğlum mızraklı iki yıldız mı yapalım biz burada? Abi çok kötü ya. Ben şey de açamadım ki burayı. Cüsseli de açamadım. De bu adamı yenerim büyük ihtimalle. Bu adam ön tarafta niye hala kartları koyuyor? Ha, son anda çekti. Tebrik ediyorum kardeşim. Güzel mega şövalye. İyi çektin. <clears throat> Aradığım dizilim bu. Gerçi adamın yapabileceği de bir şey yok. Bu adam üçüncülük kafi bu boardla. Diğer adamı biz yenebilecek miyiz? Abi üç seviye şövalye olmasa var ya işin rengi çok değişecek de. üç seviye slasher mahvediyor bizi ya. Ya dört seviye bu Goblin'e ben dört assassin falan mı açsam acaba? dört assassin'e bir bakalım şöyle. Da Goblin makinesi üç yıldız verir misin?
İki seviye Pekka'ya şey açalım o zaman. Ya şu an çok kararsız kaldım. <gasps> Ne? Git lan buradan. Şş, kardeşim görüşürüz. Kendinize bakın. Sakın şey yapmayın şimdi. Birader geliyorum. Tamam, burada bir diğer küçük goblin de çıkardık. Geçen de araya atlamıştı. İki seviye şövalyeden korkmuyor olabilirsin kardeşim de üç seviye geldi. Hayırlı işler. Şimdi üç seviye altı şövalye kazandırmıyorsa biz çıkalım oyundan. Yapacak bir şey yok. Tamam, Dart Goblin kesti. De abi bu niye tek başına altı şövalye tanklıyor herkes de ona, onu anlamış değilim. Abi reset alamadı ki. Neyse Allah'tan as buff'ı falan açık, Pekka'da vuruyor, işi yapıyor. Güzel, adam bir canı vardı, iyi yendik gene. altı şövalye üç yıldız olmasaydı bu arada kaybederdik büyük ihtimalle. altı şövalye üç yıldız bayağı tankladı oğlum. Bildim Pekka'yı falan tanklıyordu. Pekka ası açık, Pekka da iş yaptı hemen hemen. Güzel. Arkadaşlar güzel bir birincilikte aldık. Bilmiyorum yani Clash oyuncusu ismi uğurlu mu geldi diyeyim, ne diyeyim yani. Birinci ikinci oluyorum. Güzel maçlar geçti arkadaşlar. Yani ilginç. Şansım da yaver gitti yani. Öyle zorlanmadım maçlarda da. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. üç maç oynadık. üçü de birbirinden iyiydi yani. Bir, bir maçta ikincilik oldu. O da olsun. Yani yapacak bir şey yok. Sonuçta kazandık maçı. İkincilikte kafi. Yarın sağlam bir kupa kasarız arkadaşlar. Yarın bir iki saat üç saat yayın açarız duruma göre. Yarın canlı yayında görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.